Merhabalar arkadaşlar. Dik üçgenler konusu soru çözümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci soruyla başlayacak olduğumuz ABC eşkenar üçgen AB eşittir BC, AC, o da CD eşit ve 6 santim olduğu söylüyor. AD kaç santimdi buna göre? AD burası arkadaşlar. AD'ye x dersek x eşittir soru işareti diyebiliriz arkadaşlar. Peki ben buradan AD'mizi nasıl bulacağım? ABC üçgen eşkenar üçgen olduğunu biliyorum arkadaşlar. A'dan BC kenarına diklik çektiğimde kenar ortay olma özelliği var. Tabanı iki eş parça ayırır arkadaşlar. Ve ben buradaki çektiğim AE olsun burada. AE yüksekliğini bulabilirim Pisagor bağıntısından. Çünkü dik olduğundan dolayı buraya Y dersem burada Pisagor bağıntısı uygulayabilirim. İki dik kenarın karesinin toplamı y kare artı 3'ün karesi eşittir hipotenüsün karesi, yani 6'nın karesine eşittir. Y kare artı 3'ün karesi 9 eşittir 6'nın karesi 36. 9'u karşıya attığımda x 9 oldu arkadaşlar. Y kare eşittir 36'dan 9 çıkarsa 27. Her tarafı karekök içerisine aldığımda y'nin arkadaşlar 27 dışarıya 3 kök 3 olarak dışarı çıkar arkadaşlar. 3 kök 3 santim. Ben y'yi buldum arkadaşlar. Y kaç oldu? 3 kök 3 olduğunu biliyorum y'nin artık. Şimdi ben AED üçgende de Pisagor bağıntısı uygulayabilirim. Taban 3 altta 9 birim. Yüksekliğim 3 kök 3 birim. Hipotenüsüm x. Buradan ben dik üçgen bağıntısından ben AD yani x'i bulabilirim arkadaşlar. Başlıyorum arkadaşlar. 3 kök 3'ün karesi şurada 27 olarak söylemiştik aslında. Tekrar yazıyorum. 3 kök 3'ün parantez karesi artı 9'un karesi eşittir hipotenüsün yani x'in karesi. 3 kök 3'ün karesi 27 yapıyor arkadaşlar. Şurada yazıyoruz zaten. 9'un karesi 81 eşittir x'in karesi. 81 27 daha ne yapar arkadaşlar? 81 1 7 daha 8 2 8 daha 10, yani 108 eşittir x kare. Peki ben burada x'i nasıl bulurum arkadaşlar? Her tarafı ne yapıyorum? Karekök içerisine almam lazım. X kare dışarı, x de dışarı çıktı. Peki kök içinde 108 dışarı nasıl dışarı çıkar arkadaşlar? 36 çarpı 6 çarpanlarına ayırırsam 36 kendi dışarı 6 diye atar. 3 içeride kalır. Yani 6 kök 3 arkadaşlar. 36 çarpı 3'ten 6 kök 3 olur arkadaşlar. Yani cevap Bursa. Hemen ikinci sorumuza geçecek olduğumuzda yan taraftaki. Buraya bakacak olduğumuzda ABC BDC üçgen olduğunu söylüyor. Ve ABC'nin dik üçgen olduğunu görüyorum. Şuradan ben direkt BC kenarını bulabilirim aslında. 9, 12, 15 özel üçgeni var arkadaşlar. Burada direkt 12 diyebilirim.
Uzunlukların 10 santim 10 santim olduğunu söylüyor BDC üçgeni, yani ikizkenar üçgen olduğunu söylüyor. Buna göre BDC üçgensel bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Yani buranın alanını soruyor. Arkadaşlar bu ikizkenar üçgen olduğundan dolayı D noktasına BC tabanına diklik çektiğinde, yani kenar orta yaptığımız taban iki eşit parçaya, yani 12 6 birim 6 birim de ayrılır. Daha sonra bakıyorum. Burada E noktası olsun arkadaşlar. EBD üçgene bakıyorum. Özel üçgen var mı diye bakıyorum arkadaşlar. 6, 10, hipotenüs 10. Dik kenarlardan biri 6. 6, 8, 10 üçgeni aklıma geliyor. Diyorum burada 8. Üçgen alan içinden lazım bana. Taban çarpı yüksekliğin yarısı. Tabanı biliyorum zaten. Taban 12 idi zaten. 12. Yükseklik ne arkadaşlar? Artık yükseklik 8 oldu. 8'in yarısı. 8'i 2'ye böldüm 4. 12 kere 4 ne yapar? 48 santimetre kare diyebilirim arkadaşlar. Yani cevap Ceyhan. Yeni sorumuza geçecek olduğumuzda, evet, 3. sorumuza devam edecek olduğumuzda 3. sorumuzda ABC üçgen AB eşittir AC, yani ikizkenar üçgen olduğunu söylüyor. İkizkenar üçgen. DC 10 santim, AD 5 santim, BD 2 santim. Buna göre AC kaç santim? Arkadaşlar ABC ikizkenar üçgense A'dan BC tabanına çekeceğim diklik taban iki eşit parça ayırır. Peki taban kaç santim? BC 12 santim. 6'ya 6 ayırmam lazım arkadaşlar. Taban iki eşit parça ayırıyorum. Yani şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk da birbirine eşittir. 12'de burası 6 kaldı. Şurası 2. Burada 6 olması için şurada 4 kaldı arkadaşlar. Şurada E uzunluğu diyebilirim. Şurayı da silecek olursam, bunu tekrardan silecek olursam arkadaşlar, eşit olduğunu gördüm zaten şu an. AC'yi bana soruyor. AC'de ne diyorum? Ha, burada x dersem burada x'tir aynı zamanda. X eşittir soru işareti. Arkadaşlar burada Pisagor bağıntısı uygulayabilir miyim? Onu düşünüyorum arkadaşlar. Önce şuradan AED üçgene bakıyorum arkadaşlar. 5, 4, burada 3 diyebilirim arkadaşlar. 3, 4, 5 üçgeni var diyebilirim arkadaşlar burada. Çünkü hipotenüsüm 5. Aklıma dediğim gibi 3, 4, 5 üçgeni geliyor hemen. Daha sonra AEC üçgene baktığımda burada Pisagor bağıntısı uygulayabilirim. Peki Pisagor bağıntısı neydi? İki dik kenar karesinin toplamı 3'ün karesi artı 6'nın karesi eşittir hipotenüsün karesine. 3'ün karesi 9, 6'nın karesi 36 eşittir x'in karesi arkadaşlar. 9 36'lar ne yapar arkadaşlar? 45 eşittir x'in karesi. Daha sonra etrafı ne yapacağım? Karekök içerisine alarak yani x'i yani AC'yi bulmuş olacağım. X kare dışarı kendini x diye atar. 45 dışarı nasıl dışarı çıkar arkadaşlar? 9 çarpı 5'ten 3 kök 5 olarak dışarı çıkar. Yani demek ki AC uzunluğu 3 kök 5 santim diyebilirim. Hemen yanındaki dördüncü sorumuza bakacak olduğumuzda BC, AC, BD dikmiş. BC, AD dik. Burada dik olduğunu söylüyor. O zaman şu dikse burada diktir diyebilirim. Çünkü doğru açı olduğundan dolayı 180 derece. 24 derece BC'nin, CD'nin 12 derece, 12 santim, ED'nin 13 santim, AE'nin 2 santim, AB'nin x santim, EC'nin y santim olduğunu söylüyor. Bunların farkı kaçtır? Önce ECD üçgenden başlayacak olursak arkadaşlar. Özel üçgen var mı ona bakıyorum. Hipotenüs 13 olan özel üçgen var mı? Evet, diyorum ki 5, 12, 13 özel üçgeni var. 13 var, 12 var. Eksik olan parça ne arkadaşlar? 5. Demek ki y 5 diyebilirim arkadaşlar. Y gördüğüm yere 5 yazabilirim. Peki x nedir? Buraya bakacak olursam burası 7 yaptı. 7, 24. Hipotenüs 7, 24, hipotenüs x. Aklıma 7, 24, 25 özel üçgeni geliyor. Demek ki x de burada. Yani hipotenüsümüz neymiş arkadaşlar? 25. 25'ten 5 çıkarsa da 20 yapar. O da bana B şıkkını söyler arkadaşlar. Hemen yeni sorumuza geçecek olduğumuzda. Bu sefer alan sorusu var arkadaşlar. Alan sorusu var. ABC üçgen BC dik AB'ye, DB 5 santim, AD 3 santim, AC 17 santim olduğuna göre alan ADC kaç santimetre karedir? Şimdi buraya bakacak olduğumuzda arkadaşlar ABC dik üçgene baktım. Taban 8, hipotenüsüm 17. Aklıma hemen 8, 15, 17 özel üçgeni dik özel dik üçgeni geliyor. O zaman burada 15 diyebilirim arkadaşlar. Peki buradaki bölgenin alanı bana soruyor. Burası üçgensel bölge. Üçgensel bölgenin alanı nasıl bulunuyor arkadaşlar? Taban çarpı yüksekliğin yarısı. Unutmayalım. Tabanımız 3 arkadaşlar, sadece bu bölge. Taban 3. Yüksekliğimiz aynı zamanda CB'dir. Yani üçgenin dik kenarlarından biridir. 15 bölü ne yapmam lazım arkadaşlar? 3 kere 15 ne yapar arkadaşlar? 45 bölü 2 ne yapar? 22,5 yapar. O da bana D şıkkını söyler arkadaşlar. Yeni sorumuza geçecek olduğumuzda 6. sorumuza devam edecek olduğumuzda EAC, EAC ve FAB, FAB dik üçgen doğrusu olduğunu söylüyor. EFA aynı yönde olduğunu söylüyor. EFA'nın aynı yönde. FDB, FDB'nin aynı yönde doğrusu olduğunu söylüyor. ACB, ACB'nin de doğrusu olduğunu, yani aynı yönde olduğunu söylüyor. Burada diklik olduğunu söylüyor, şuradaki dikliği. Ve parça yukarı yerleştirilmiş. AC, CB eşitmiş 6 santim, DC, F eşitmiş 3 santim, ED 7 santim olduğuna göre FB. FB dediği neresi arkadaşlar? Ha, şu üçgen hipotenüsü aslında. FB x olsun. Şurası x dersem x soru işareti diyebilirim. Peki ben bunu nasıl bulmaya çalışacağım? Öncelikle şuradan bakmam lazım. EAC üçgenine iyi dikkat etmem lazım. EAC üçgeni. Hipotenüsüm 10.
Dik kenarlarından biri 6. Hemen aklıma 6, 8, 10 üçgeni geliyor. Burada demek ki komple yüksekliğim ne olacakmış? EA arkadaşlar. EA 8 santim. 8 santim diyebilirim. Burası 3 santim ne kaldı? Buraya 5 santim kaldı. Hemen nereye geliyorum arkadaşlar? FAB üçgenine bakabiliyorum şu an. FAB üçgenine bakabiliyorum. Yükseklik 5. Taban öteki dik kenar ne arkadaşlar? 12. 5, 12, 13 özel üçgenim geliyor. Bu da hipotenüstü. O zaman x buradan 13 diyebilirim. O da 5 şıkkı yapıyor. Şimdi şıksız sorulara geldiğimizde, klasik soru tarzlarına geldiğimizde 8 soruya devam edecek olduğumuzda yanında verilen şekle göre x'i bulalım. Yani x'i nasıl bulacağım? Burada bir aslında dik yamuk görüyorum. Burada aslında dik yamuk var arkadaşlar. Peki x'i nasıl bulacağız? C ile A'yı birleştirsem işime yarar mı? Yaramaz. D ile B'yi birleştirsem işime yarar mı? Yaramaz. Ama ancak D'den aşağıya doğru diklik çektiğimde bir dikdörtgen veya kare meydana gelir. Evet, kare meydana gelir. Burası 8 ise şurası 8. O zaman burada 8. Toplam 17 ise buraya ne kaldı arkadaşlar? 15 ise 8'i neyi toplarsam 15 yapar? 7. Şurada E noktası olsun arkadaşlar. Peki burada bir dik üçgen oluştu aynı zamanda. Burası kare olduğuna göre kare. Buradaki x nasıl bulabilirim? İki dik kenar karesinin toplamı 7'nin karesi artı 8'in karesi. X kare eşittir 7'nin karesi 49, 8'in karesi 64. 64, 49 daha ne yapar arkadaşlar? 9, 4 da 13, elde var 1, 10, 113 yaptı. X kare buradan eşittir 113. Tabi karekök içerisine alırım arkadaşlar. X kare dışarı, x de dışarı çıkar. Peki 113 dışarı çıkabilir mi arkadaşlar? 113. Bunu düşünüyorum. 113 neyin çarpımı? 113 çarpımı var mı? 113 aslında bir asal sayı gibi duruyor. Evet. Kök içerisinde kalır böyle arkadaşlar. Yeni sorumuza geçecek olduğumuzda ABC üçgen, ABC dik üçgen. Yanlış söylüyor aslında. BD eşittir DC'ye. AD 10 santim. AB ise 12 santim olduğunu söylüyor. AB'nin 12 santim. Buna göre AC'yi bulalım. Taban iki eş parça ayırdıysa arkadaşlar burada aslında burası da eşittir. Yani komple buralar ne olacak? 10 santim 10 santim diyebilirim. Aslında nereden geliyor? O zaman şunu söyleyebiliriz. AD aslında bir yanda nedir? AD kenar ortay. Evet, AD kenar ortay. Kenar ortay olduğundan dolayı dik üçgenin kenar ortayında taban iki eş parça ayırdığında oradaki gelen kenar ortayın yüksekliği de buna eşittir. Şu an dik kenarı AC söylüyor. AC de burası olsun. X. X'i bulacağım. Şimdi düşünüyorum. Hipotenüsüm ne oldu? 20. Dik kenarlarımdan biri 12. 12 var. X var. 20 var. Aklıma çağrışım yaptırmaya çalışıyorum. Bunlar arasında nasıl bağlantı kurarım? Diyorum ki 3, 4, 5 üçgeni var arkadaşlar. Aklıma o geliyor. 3, 4, 5 üçgeni. 4 katı, 4 katı, 4 katı. 4'ün 4 katı ne yapar? 16. Demek ki X buradan kaç santim arkadaş? 16 santim diyebilirim arkadaşlar. Yeni sorumuza geçecek olduğumuzda Şu 7. soruyu çözelim. Sonra 10. soruyu da çözelim. 7. soruyu çözelim. Daha sonra 10. sorumuzu da çözelim. Yanında verilen şekle göre x'i bulalım. Şimdi buraya bakacak olduğumuzda arkadaşlar biraz yakınlaştırayım. X'i bulalım diyor. Nasıl bir bağıntı kurmamız lazım? Şimdi buradaki x'i bulalım. Biliyoruz ki ABC dik üçgen. Burada Pisagor bağıntısı uygulayabilirim. Komple burası x değil de komple tamamı x olsun. X olsun diye düşünürsem arkadaşlar komple. Şöyle diyebilirim. Burada Pisagor bağıntısı uygulayabilirim. 6'nın karesi artı x'in karesi eşittir 12'nin karesine. 6'nın karesi artı x'in karesi eşittir 12'nin karesi. 6'nın karesi 36 artı x kare eşittir 12'nin karesi 144. 36 karşı atacak olursam işaret değişir. X 36 oldu. 144'ten 36 çıkarsa ne yapar arkadaşlar? 4'ten 6 çıkmadı. Komşuna geldi 10'lu kaldı. 14'ten 6 çıktı 8, 0, 1, 108. X kare buradan 108 oldu. Bana ne lazım arkadaşlar? X lazım. Etrafı ne yaparım? Karekök içerisine alırsam ben buradaki x'i bulabilirim. X karenin ikinci kuvveti kökü götür dışarı, x de dışarı çıktı. 108 dışarı nasıl dışarı çıkar arkadaşlar? 36 çarpı 3'ten 6 kök 3 olarak dışarı çıkabilir arkadaşlar. Tamamı ne arkadaşlar? 6 kök 3. Burası 2 ise geri kalan parçamızı da tümünden çıkartırım. Yani 6 kök 3 eksi 2 dersem ben buradaki aslında x'i bulmuş olurum. Gerçek x'i bulmuş olurum. Unutmayın arkadaşlar. Hemen sıradaki 10. soruya bakacak olduğumuzda BA AC dikmiş. BA AC dik. Evet. E'de de DC dik olduğunu söylüyor burada. A'ya 6 santim, 2 kök 5 santim E'de, B'de DC eşitmiş 4 kök 5 santim olduğuna göre AB'yi bulun. Yani AB şuraya AB dersem X dersem X'i buradan bulabilir miyim? Evet, bulabilirim arkadaşlar. Şimdi buraya bakacak olursam dik kenardan şu parçanın uzunluğu eksik EC. Ben burada Pisagor bağıntısından buraya Y dersem Y'yi bulabilir miyim? Tabii ki de bulabilirim. 2 kök 5'in parantez karesi artı 4 kök 5'in parantez karesi eşittir hipotenüsün karesine. 2 kök 5'in karesi ne yapar arkadaşlar? 20. 4 kök 5'in karesi ne yapar arkadaşlar? 4 kök 5'in karesi ne yapar arkadaşlar? 80 eşittir y kare. 20 80'de ne yapar? 100 eşittir y kare. Her taraf karekök içerisine alırsam y kare dışarı 7, 100 dışarı 10 diye dışarı çıkar. Demek ki bu parçamız olmuş. Şöyle 10 diyebilirim aslında. Bu parçam ne oldu arkadaşlar? Komple 16. Hipotenüsüm ne arkadaşlar? 4 kök 5'e 4 kök 5, 8 kök 5. Buradan da Pisagor bağıntısı kullanabilirim. Şunu söyleyebiliyorum. İki dik kenarın karesini toplam. X'in karesi artı 16'nın karesi. X'in karesi artı 16'nın karesi eşittir. Neyin karesi arkadaşlar? 8 kök 5'in parantez karesi. 8 kök 5'in parantez karesi diyebilirim. Şurayı silecek olduğumda X'in karesi x kare. 16'nın karesi 256. Peki 8 kök 5'in karesi ne yapar? 8'in karesi 64. Kök 5'in karesi 5 yapar. 64 çarpı 5 ne yapar arkadaşlar? 320 yapar. Değil mi? 320. Daha sonra 256 karşı atacak oldum. Eksi 256 olarak karşıya gelir. Hemen 256 çıkartıyorum arkadaşlar. 10'dan 0'dan 6 çıkmadı. 10'dan bir komşu geldi, 10'lu kaldı. 10'dan 6 çıktı, 4 kaldı. Bura 1 kaldı arkadaşlar. Geldi komşuya ne aldı? Bir 10'lu kaldı. Ne oldu arkadaşlar burası? 11. 11'den 5 çıktı. Ne oldu arkadaşlar? 60 yaptı. 64. Demek ki x kare ne yaptı arkadaşlar? 64. Peki hangi sayının karesi 64 yapar? Veya her tarafı karekök içerisine aldı. X'in karesi kökü götürdü. X de dışarı çıktı. 64 dışarı ne diye çıkar arkadaşlar? 8. Demek ki AB uzunluğu kaçmış arkadaşlar? 8 santim diyebilirim. Yine sorumuza geçecek olduğumuzda verilen şekle göre x'i bulalım. Buraya bakacak olduğumuzda ADC üçgene dikkat etmemiz lazım. BD 5 santim, DC 3 santim, AD 6 santim, AB x santim. Peki ben x'i nasıl bulabilirim? Burada Pisagor bağıntısı uygulayabilirim ABC üçgeni. Ama önce şurada ben AC yüksekliğini bulmam lazım. AC y dersem ben ADC üçgende y'yi bulabilirim. ADC üçgende y'yi bulabilirim. Kural neydi? İki dik kenar karesinin toplamı. Yani y'nin karesi artı 3'ün karesi eşittir 6'nın karesine. Y kare artı 3'ün karesi 9, 6'nın karesi 36 yaptı arkadaşlar. 9'u karşıya atarsam eksi 9 olarak geldi. Y kare eşittir 36'dan 9 çıktı 27. Bu öyle kalsın. Y'nin 3 kök 3 olduğunu biliyoruz aslında kök içerisine alınca. Kalsın şu anlık. Şimdi nereye geldik? ABC dik üçgenine geldiğimizde taban komple 8. Pisagor bağıntısını uygulayacak olursa iki dik kenar karesinin toplamı y'nin karesi artı 8'in karesi eşittir. Ne oldu arkadaşlar? Hipotenüs yani x'in karesi. Zaten y karenin ben ne olduğunu biliyorum. 27 olduğunu biliyorum. 64 de 8'in karesinde eşittir x kare. Peki 64, 64, 27 daha ne yapar arkadaşlar? 1, elde var 1, 8, 10, 111. 111 eşittir x kare. Daha sonra etrafı ne yapıyorum arkadaşlar? Karekök içerisine alacak olursam arkadaşlar. Karekök içerisine alacak olursam ben burada x'in değerini bulabilirim. X kare dışarı nereye çıkar? X değeri dışarı çıktı arkadaşlar. 111 nedir arkadaşlar? 37 çarpı 3 müdür? 37 çarpı 3'tür. Asal çarpan olmadığından dolayı kök 111 olarak kalabilir yani. En uzun kenar hipotenüstür, unutmayın arkadaşlar. 12. soruya geçecek olduğumuzda yanında verilen şeklin alanını bulalım diyor. Şimdi buraya bakacak olduğumuzda arkadaşlar 10 santim, 10 santim, 12 santim olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şeklin alanı nasıl bulacağız? Bir üçgen olduğundan dolayı üçgen alanı taban çarpı yüksekliğin yarısı. Taban 12 santim, yüksekliği biliyor muyum? Hayır. Ama ben bu üçgen ikizkenar üçgen olduğunu biliyorum arkadaşlar. Çünkü iki kenar aynı uzunluğa sahip ikizkenar. O halde A'dan BC'ye bir ne yaparım? Kenar ortaya çizerim. Yani tabanı iki eş parça ayırırım.
Taban iki eşit parça ayırırsam 6 6 oldu arkadaşlar. Şimdi düşünüyorum 10 var 6 var. 6 hipotenüsümüz 10. Aklıma hangi sayı geliyor? 6 8 10 üçgene geliyor. 3 4 5 üçgen 2 kat olan. O zaman burası 8 diyebilirim. Artık ben üçgen alanı bulabilirim. Taban ne arkadaşlar? 12 çarpı yüksekliğimiz ne? 8, 8'in yarısı. 8'i 2'ye böldüm 4. 12 kere 4 ne yapar? 48 santimetre kare alanına sahiptir diyebilirim arkadaşlar. 12. soru. Evet, 13. soru yok. 14. soru devam ediyoruz arkadaşlar. Eksik basmış. Yanında verilen şekle göre x'i bulalım. Şimdi buradaki bağıntıya göre nasıl diyorum? Bakın ABC üçgene bakıyorum. Biraz karmaşık gibi durulabilir. AB 8 santim, AC 17 santim. Ya diyorum ki o zaman BC ne olur? Diyorum aklıma 8, 15, 17 temel üçgeni geliyor. 17 hipotenüs, 8 öteki dik kenar. Demek ki 15 kaldı. Tamam, 15 ise burası 9 ise geriye ne kalır? 6. Şimdi ABD üçgene bakacak olduğumda, 8, 6 var. Hipotenüs ne olur o zaman? Aklıma ne geliyor? 2 dik kenar 1 8 1 6 olduğunda 6 8 10 temel üçgeni aklıma geliyor. O zaman x burada nedir arkadaşlar? 10 santim diyebilirim arkadaşlar. X eşittir 10. Ve son sorumuza gelecek olduğumuzda 6, 13. soru da varmış. Pardon, 13. soruyu şurada çözelim daha sonra. AC 17 santim. AC neresi arkadaşlar? Şurası 17 santim. Olduğuna göre x'i bulalım. Şimdi arkadaşlar DCB üçgene iyi bakacak olduğumuzda hipotenüsün 15, dik kenarlardan birinin 9 olduğunu görüyorum. Ve arada bir şey var, bunu görmeye çalışıyorum. Aklıma 9, 12, 15 üçgeni geliyor. Demek ki C'de 12. 12 ise tamam 17 olması için ne geri kalır arkadaşlar? Şuraya 5 diyebilirim arkadaşlar. DA'da 5. Burada ben Pisagor bağıntısı uygulayabilirim. 9'un karesi artı 5'in karesi eşittir x'in karesine. 9'un karesi 81, 5'in karesi 25 eşittir x'in karesi. 81 25'te ne yapar? 5 1 daha 6, 8 2 daha 10. 106 yaptı. O da eşittir x kare. Daha sonra tarafı ne yapıyorum? X olan için karekök içerisine alıyorum arkadaşlar. X kare dışarı ne diye dışarı çıkar? X diye dışarı çıkar arkadaşlar. 106 kök içerisinde dışarı çıkamaz arkadaşlar. Çünkü 106 53 çarpı 2'dir. Asal çarpanları ayırmadığından dolayı tam olarak kök içerisinde kalır. 13. sorumuza geldiğimizde en alttaki. Yanda verilen şekle göre x'i bulalım. Yanda verilen şekle göre x'i bulalım. X şurası arkadaşlar. Hemen BD'nin 11 santim, DC'nin 5 santim, AD'nin 13 santim olduğunu görüyorum. ADC üçgenine bakıyorum arkadaşlar. 5, 13. Aklıma hemen diyor ki 5, 12, 13 dik üçgen özelliği var. Bunu unutmayın. Pisagor'dan geliyor. Unutmayın arkadaşlar. Diyorum ki hemen AC 12 santim.
Daha sonra ABC üçgene bakacak olduğumda, taban ne oldu? 11, 5 daha 16. O zaman burada bir Pisagor varsa 12, 16, x. Düşünüyorum. 3, 4, 5 üçgenin özelliği var mı burada diyorum. 3, 4, 5. Evet. 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı 16, 5'in 4 katı ne yapar arkadaşlar? 20. Demek ki x burada ne arkadaşlar? 20 santim diyebilirim arkadaşlar. Cevap 20 santim. Video soru çözüm kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.